Herkese merhaba.
Merhaba.
Uzun zamandır video çekmiyorduk. Ee, biz evlendik. <laughs> Güzel bir haberimiz var. Çünkü en son videomuzu sanırım evlenmeden önce atmıştık.
Hayır, sonra bir de zeybek videosunu attık.
Evet, zeybek videosunu attık. Düğünün orada bir şeyini verdik.
Evet.
Ee, şu anda da videomuzun amacı yolculuğumuz nereye? Yolculuğumuz Ukrayna'ya. Şu anda eşimle, artık Tuğçe'ye. Bundan sonra eşim oldu. <laughs> Ukrayna'ya, Lviv'e. Önce e, Lviv'e gideceğiz. İki gün orada konaklayacağız, gezeceğiz. Daha çok bir tarihi gezi olacak.
Ee, şöyle, e, Ukrayna'ya gitmeden önce neler yapmanız gerekiyor, neler gerekli, hangi belgeleri çıkarmanız gerekiyor. Birazcık bu videoda onlardan bahsedeceğiz. Çünkü biz de e, çok araştırdık ne gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor diye. O yüzden bu bilgilendirici bir video olacak.
Şimdi Ukrayna'ya giderseniz neler gerekecek onlardan bahsedeceğiz kısaca. Ee, biz de internetten tabii ki YouTube'dan sağ olsun çok dostumuz videolar atmış. Onların sayesinde yardımcı oldular. İnternetten çok araştırdık.
Hı hı.
Gerekli belgeler için de e, ülkemizden çıkabilmek için şöyle iki adet kendimize yurt dışı e, çıkış harcı pulu aldık.
Çıkış harcı pulu.
Tanesi elli liradan e, veriliyor bunların. Havaalanından alabiliyorsunuz, temin edebiliyorsunuz.
Hı hı.
İki tane bunlardan gerekli. Bunun dışında konaklayacağımız yer için e, konaklayacağınız gün sayısı kadar e, genelde Booking üzerinden yapabilirsiniz. Çünkü Booking'de ödemeyi önden almadan rezerve şeklinde sağlıyor.
Hı hı. Evet.
E, bu da bir sıkıntı yaratmadığını duyduk. Deneyeceğiz. E, videoda da gene altına şöyle bildiririz şuraya.
<laughs>
Sıkıntı olmadı şeklinde. <laughs> Ee, onun dışında gerekli belgelerden tabii ki uçuş biletimizin gidiş dönüş biletini soruyorlar.
Hı hı.
Onu tamamladık. Ee, tabii ki malum korona sürecindeyiz. Bugün e, iki Ekim iki bin yirmi bir. Artık koronanın böyle etkisinin e, yani aslında sağlık boyutu olarak devam ediyor ama e, yasaklar anlamında etkisinin azaldığı bir dönemdeyiz. E, aşı için önemli olan şey aşı kartımız.
Hı hı.
İki doz aşı olduysanız aşı kartınız.
Evet, biz BioNTech aşısı olduk ama eğer aşı olmadıysanız ya havalimanında ya da dışarıda nasıl yapılıyor bilmiyorum ama hastanelerde galiba yurt dışı için P C R testi yapılıyor.
Son yetmiş iki saat istiyorlar.
Evet.
Onu da bildirelim.
Ama biz iki doz BioNTech aşısı olduğumuz için direkt aşı kartlarımızın çıktısını aldık.
Aynen öyle. Bir de seyahat sigortamız. Bu da gene aynı şekilde korona döneminde meşhur olmuş bir e, sigorta.
Evet.
Orada eğer koronaya yakalanırsan bu seni destekleyecek.
E, bunu nereden bulduk derseniz de, yani, e, eğer tanıdığınız bir sigortacı varsa ya da, e, siz de bizim gibi eğer YouTube üzerinden ya da internetten araştırıp birilerini bulduysanız o şekilde alabilirsiniz. Biz, e, genelde YouTube'da daha çok ismi geçen birinden, e, aldık sigortayı. Kişi başı doksan dokuz lira, yani doksan liraya kadar düşürdüler bize. E, biz de daha güvenilir olduğu için orayı tercih ettik. Belki daha ucuz bir şekilde bulabilirsiniz.
Bulabilirsiniz. O yüzden herhangi bir şekilde şuraya gidin, şunu yapın diye bir tavsiyede bulunmayacağız.
Aynen.
Ama WhatsApp üzerinden e, birkaç bilginizi vererek çok da güzel bir saat içinde temin edebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hatta bir saat içinde değil, beş on dakika içinde direkt size Covid sigortasını gönderiyorlar. Onun için de ne gerekli? E, zaten karşınızdaki sigortacı size söylüyor ne gerekli olduğunu. Biz pasaportla giriş yapacağımız için pasaportun ön yüzünün fotoğrafını gönderdik. Biletlerimizin fotoğrafını çekip gönderdik. E, bu şekilde zaten beş dakika içinde sigortanız geliyor. Onu da çıktısını alıyorsunuz aynı şekilde.
Evet, aynen öyle. Yani bahsetmiş olduğum dört bu pullarla beraber beş kalem e, işlem gerekiyor.
Yani umarım biz de bir şey unutmamışızdır. <laughs> Bunu gittiğimizde öğreneceğiz.
Ha, ekstra tabii ki Ukrayna'ya gittiğimiz için pasaport ya da kimlik. E, biliyorsunuz vizesiz bir şekilde Türkiye'nin bir anlaşması var Ukrayna'yla. Kimlikle de giriş yapabiliyorsunuz. Biz pasaportu tercih ettik. Yanımızda pasaportumuz da var. E, pasaportla giriş yapacağız. Pasaportla sayarsak toplam altı kalem e, giriş yapabilmeniz için.
Bir de şeyi unutmayalım. E, kişi başı elli dolar muhabbeti geçiyor.
Ha, evet.
E, kişi başı elli dolar bulundurmanız gerekiyor. Her gün sayısı için kalacağınız gün sayısı kadar elli dolar bulundurmanız gerekiyor. E, mesela şey diyenler çok olmuştu, yani bu doğru mu bilmiyorum ama işte eğer cebinizde fazladan para varsa Ukrayna askerleri tarafından bu alınıyormuş. Yani ben pek inanmadım ama evet.
Saçma geldi ama eğer ki böyle bir şeyle karşılaşırsak bunun da bilgisini gene e, bir şekilde size ulaştıracağız.
Evet.
Durum bu şekilde.
Zaten eğer oraya vardığımızda sorunsuz bir şekilde geçmiş olursak, e, devamında zaten neler sordular, ne gibi bilgiler istediler bizden, nasıl bir süreç oldu bunu da videonun sonuna eklemiş oluruz. Şimdilik bizim daha uçuşumuza yaklaşık bir iki üç saat var. Erken geldik. Birazcık dinleneceğiz burada. Sonrasında zaten Ukrayna'ya gittiğimizde tekrardan video açmış oluruz.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ukrayna'dan selamlar.
Merhaba.
<laughs> Evet, biz sorunsuz bir şekilde Ukrayna'ya varmış durumdayız.
Hiç korkulacak bir şey yokmuş arkadaşlar. Çok abartıya kalmayın.
Evet. Sıkıntı yok yani, hatta cebimizdeki para günlük işte elli dolar olsun falan diyorlardı. Öyle bir soru bile karşılaşmadık yani.
Sormadılar. Nereden geliyorsunuz diye sordular. Belgelerimize baktılar, size gösterdiklerimize. Kaç gün kalacağımızı tekrardan teyit ettiler.
Sorunsuz bir şekilde Ukrayna'dayız.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
<laughs>